Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden doğalgaz aboneliği başvurusu nasıl yapılır göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle E-Devlet uygulamasını telefonumuza indiriyoruz veyahut da bilgisayardan yapıyoruz. E-Devletimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra alt kısımda mercek şeklinde arama seçeneğine tıklıyoruz. Buradan hizmet arayacağız arkadaşlar. Biz daha önce aratma yapmıştık. Bulunduğunuz ildeki doğalgaz hizmeti veren şirketin ismini yazıyorsunuz. Bizimki Enerya Niğde'de. Enerya'ya yazıyoruz. Doğrudan en başta çıkıyor bakın. Doğalgaz abonelik sözleşmesi başvurusu diyor. Buradaki başvuruya tıklıyoruz. Yeni başvuru diyoruz alt kısımda. Yeni başvuruya tıklıyoruz. Sözleşmeyi, şartnameyi okudum diyoruz. Devam diyoruz. Bilgilerimiz başvuruya devam etmeniz halinde kuruma gönderilecektir diyor arkadaşlar. Buradan sayaç numarası ile veyahut da abone, tesisat, tüketim noktası numarası ile genelde şeylerde abone numarası çıkar faturalarda arkadaşlar ve şeylerin üzerinde abone numarası yazılıdır sayaçların üzerinde. Abone numarasını yazıp devam et dediğimizde gerekli yönlendirmelere uyduğumuzda ve parasını da yatırdığımızda aboneliğe başvurmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden doğalgaz abonelik başvurusu nasıl yapılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.